Olacak? Ben bu topraklar çok trajik günlerden geçiyor. Ancak asıl sorun şudur. Bu trajik günlerde yeni yetişmekte olan yeni neslin öğrenmesi gereken bir şey var. Şimdi hepsi kötü olursa çocuklar bir şey öğrenmez. İyi örnekleri de görecekler.
Hı hı.
İş adamların hepsi gitti, Tayyip'in arkasına girdi. Ya hiç mi iyi bir iş adamı örneği yok çocuklarımıza gösterecek? Yazarlar, liberal yazarlar hepsi gitti, bu cemaatin adamı oldu, maaşını aldı. Ya hiç mi çocuklarımıza örnek gösterebileceğimiz, bak bu da var, bu da var diyeceğimiz insanlarımız yok. Değil mi? Yani bu trajik günlerden faydalanmamız lazım. Bakın çocuklar, bunlar iyilerdir, hırsızdır. Bunlar cemaatçi bilmem ne yaptı, çete yuvalandı. Ama bunlar da iyi örnek.
Hı hı.
Bak buralarda iyi örnek bulamayacağımız, çocuklarımıza gösteremeyeceğimiz günlere geldi.
Hı.
iki üç tane gazete, Aydınlık, Ulusal, işte Yurt, Halk T V gibi yerler olmasa ki net şeylerle meydana geldi bunlar. Bizim bunlara gösterebileceğimiz iyi örnekler kalabilecek miydi? Bir mikser, beton mikser makinesi karıyor ya, betonu karıyor. İçinde pis var, insan gübresi var diyelim. Ve şimdi Tayyip'le cemaat bu beton mikserin içinde karılıyor. Kendi içinde betonlaşıyorlar pislikleriyle. Durmaksızın her gün yazarlarıyla o beton mikser karma makinesinin içinde beton karılıyor ama pislikle karılıyor, gübreyle karılıyor. Ahlak, beddua, Fethullah Hoca, e, Tayyip Erdoğan ve hepsi birbiriyle karılır bir hale geldi. Ve biz bunların seyircisi değiliz. Sadece bu topraklarda mermer gibi düz, açık, net insanlar da var.